Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 11 Eylül günü akşam 11'de Espanyol evinde Athletic Bilbao'yu ağırlayacak. Espanyol ilk haftaya mağlubiyetle başladı. Mallorca deplasmanında 1-0'lık mağlubiyet aldı. Atletico Bilbao ise kendi evinde aslında onlar için kötü bir sonuç aldı. Ligin yeni ekibi Rayo Vallecano'yu mağlup edemedi. Bir puana razı oldular seyircisinin önünde ki ne kadar iyi bir seyircisi olduğunu, seyircisi önünde ne kadar iyi oynadığını biliyoruz Bilbao'nun ki deplasmanda geçen sene de kötü bir performans sergilediler. Bu sene de kendilerine denk güçte bir takım diyebiliriz. Hani 4 oyuncu gönderdiler, 4 oyuncu aldılar baktığım zaman Espanyol ama yine benzer denk güçte bir takımlar. Oyuncular da takıma alıştılar. İlk haftada zaten ligler oynanmadı. Oyuncular için bu da iyi bir fırsat oldu bence Espanyol için. Çünkü çok transfer yapan takımlardan biriydi ligde. Ben onların da oturacağını düşünüyorum. İlk haftaki mağlubiyetlerini unutturmak isteyeceklerdir ama ben Bilbao'da açıkçası ligde güvendiğim takımlardan biri. Sonuna kadar mücadele eden bir takım. Hani o seyircisinin ruhunu sahaya yansıtan takımlardan biri. Hani ben bu maçın o yüzden denk geçeceğini düşünüyorum ve beraberlik denenebilir bence. Maç sonu bahsi olarak ben bu maçta beraberliği önereceğim. Hani gerçekten iki tarafa da gidebilecek bir maç. Çok ufak şeyler maçın galibini belirleyecektir. O yüzden ben beraberliği öneriyorum ve gol bahsi olarak da iki takım da çok fazla hücumu düşünmeyecektir bence bu maçta. Puanı düşüneceklerdir. Çünkü ikisi de üst sıralar için yarışacak, bunun farkındalar. O nedenle ben bu maçta da gol bahsi olarak da 6 önereceğim.
Babatorik.